Arkadaşlar, oyun rehberimden herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir ilk full demeyelim de Extreme Ultimate Extreme Tren. Arkadaşlar, oyun rehberimin ilk bölümü bugün ve yanımda Berke var. Yani efsane oyundan Berke. Bu şey yok arkadaşlar. Batuhan yok. Niye? Ben de bilmiyorum. Telefonlarımıza çıkmadı. Ve Skype'da falan da yok. Her neyse, trenimizin tadını çıkaralım. Full güçlendirilmiş ray sistemiyle yapıldığı için çok hızlı arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Skype alan kodu nereden çıktı? Skype, Facebook, Twitter ve fan sayfamız gibi takip edeceğiniz yerleri oyun rehberimde göstermiştik. Kanalımız Oyun Rehberi. Şu anda yanımda Berke var. Merhaba Berke. Arkadaşlar, altta Skype'ın şeyini gördüğünüz üzere Mehmet Berke. Saat 8:19. Yani akşam akşam video çekiyorum. Yalnız değilim tabi, Berke var. Ki yeni başlıyor. Berke, sen ters mi gidiyorsun abi? Heh, çarpışacağız biz orada. Dur dur. Vagon dur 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 dur. Ya oğlum, shift'e bas, in. Sonra kır. Arkadaşlar, epic fail olma durumumuz da var. Olmuyor değil. 1.7.2'de yani en uzun, yani en büyük sürümde oynuyoruz. Ve yolculuğumuz daha yeni başlıyor. Ben niye çok konuşuyorum? Arkadaşlar, birkaç abonemiz var. Yalnız abone olma durumu pek de fail değil. Pardon. Çok saçma, bu videoda küfür etmiyorum. Niye? Ben de anlamadım. Bu oh oh lan, ne oluyor? Arkadaşlar, daha yeni başlıyoruz ve çok hızlı. Aa! İşte burası çok zor. Arkadaşlar, bunu toplam 5 saat ya da bir hafta 35 saatte yaptık. 3 kişi, Mehmet Berke, ben, Batuhan. Mehmet Berke üstte gördüğünüz kişi. Mehmet Berke, niye bu kadar suskunsun? Ve burada yolculuğumuz bitti. Evet, gördüm onu. Arkadaşlar, bir durun. Tamam. Arkadaşlar, tren devam edeceğiz. Bu videoyu YouTube'a koyacağım. Oyun rehberimi izlemeye ve devam edin. Oyun rehberim birinci bölümden herkese iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.